Ölümüne üzülenlerdenim. Allah rahmet eylesin. Türkiye siyasetinde değişik bir soluktu. Gerçekten barış insanıydı. Kendisine Allah'tan rahmet, sevenlerine başsağlığı diliyorum. Mayıs ayında tabii İstanbul'un fethi de var. Onu da şey yaptık. Çarşamba günü ona gitmiş arkadaşlar. Ama önemli olan 6 Mayıs. Dar ağacında üç idam. Deniz Gezmiş, Hüseyin İnan, Yusuf Aslan'ın idam edildiği gün 6 Mayıs. Bu bizim abilerimiz, örnek aldığımız, ben de 78 kuşağı. Türkiye'de 6. Filoyu denize döken o gençlerin lideri. Amerika defol diye o Amerika'nın şaşalı günlerinde Dolmabahçe açıklarında o askerleri denize döken öğrencilerdir. Bunun cezası olarak maalesef hayatında bir de çakıyla yaralama bile olmayan biri idam edildi. Yaralaması dahi yok. Ve idam edildi. Amerika intikamını Türk gençlerinden böyle aldı. O zamanın Amerika'nın iktidarı bu gençlerden aldı. Bir de onların yandaşlık yapan o gençlere, emperyalizme karşı savaşan o gençlere saldıran bir sağ kesim var. O dönemde. Ellerinde Kur'an, Amerikalılar denize döken adamlara saldıran bir sağ kesim var. Maalesef. Bugün de huzurlarınızda söylememe gerek yok. Göreceksiniz. Ben bu bizim devrimci abilerimizi gerçekten hayatım boyunca örnek aldığı bu gençleri saygıyla anıyorum. Onu belirtmek istedim. Saygılar.
Teşekkür ederim İsmail Bey.